Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da son zamanlarda viral olan bir sponful tarifi vereceğim. Çok güzel, hafif bir tatlı. Gördüğünüz malzemelerimiz bunlar. Miktarlarını açıklama kısmında size belirteceğim. Biz de yapmadık demeyelim. Şöyle 200 gram çikolatama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip benmari usulü eritiyorum. Şöyle 4 su bardağı kadar sütümün içerisine 1 su bardağı kadar şeker, 2 yemek kaşığı kadar un, 2 yemek kaşığı kadar mısır nişastası, 1 yumurta sarısı ekledim ve hızlı hızlı çırparak ocağımın altını açıyorum. Güzelce hızlı hızlı çırpıp topaklanmaması için sürekli karıştırmamız gerekiyor. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra bir paket vanilinimiz var. Onu da ekleyip karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi kremamızı soğumaya bırakacağız. Şöyle bir kakaolu kekimiz var. Onu ufaladıktan sonra borcamın altına şöyle dizelim. Evet, şöyle 100 gram kadar kremamız var. Bunu da ekledikten sonra güzelce çırpalım. Mikserle de çırpabilirsiniz. Şöyle bir çırpıcıyla da. Şöyle hafif soğuduktan sonra ekliyoruz kremayı. Evet, şöyle kekimizin üzerine gezdirelim. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kıvamını şöyle kaşıkla gösterdim. Çok güzel akışkan bir kıvam. Muhallebisi çok lezzetli ve güzel olacak tarife uyarsanız. Evet, üzerine de benmari usulü erittiğim çikolatamı döküyorum. Ve istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Umarım tatlıyı beğenirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.